Herkese merhabalar arkadaşlar. SERTAC TOPAL T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, alışverişe geldim şu anda. Evet arkadaşlar, şöyle bir alışveriş yaptım. Şöyle yandan da göstereyim hemen. Ve şimdi arkadaşlar bakalım kaç para tutacak, nasıl tutacak. E, sabah alışverişi yapıyorum. Genellikle e, beslenmeme dikkat etmem gerekir ama çok aksatıyorum beslenmemi. Ve bundan doğru dolayıyla sabah kahvaltısı sadece yapacağım. Ve ondan sonra da beslenmeme en kısa sürede daha net kavuşmuş olacağım. Ve bunu alışkanlık hale getirmem gerekiyor. Eğer alışkanlık hale getirmezsem ve daha sonra insan e, ve daha sonra bunu e, bünye alışkanlık hale getiriyor ve kilo alıyorum ve sağlıksız besleniyorum. Hepinize teşekkür ederim. Hadi bakalım kaç para tutacak. Evet arkadaşlar, yaptığım alışveriş. Evet arkadaşlar, şu anda altmış üç euro tuttu. Şöyle.